Merhabalar arkadaşlar, Foragömüs'e hoş geldiniz. Ben MervanT ve bugün yepyeni bir PES iki bin on beş futbol yaşamı Analig oynayalım. Analig bölümüne daha beraberiz. Açıkçası halen daha kararımı verememiştim videodan önce. Efsane olma oynayalım, Analig mi oynayalım diye. Ancak Analig'i bitirmek zorunda olduğumuz için efsane olma acelesi yok. Ama Analig'i hemen bitirmemiz lazım. Acilen. Ee, bu yüzden Analig oynuyoruz. Ee, çok önemli bir noktadayız şu anda Analig'de. Bayağı önemli bir noktadayız. Ee, bu arada videoya başlamadan, yani maça girmeden önce söyleyeyim arkadaşlar. Videonun arkasından garip grup sesler gelebilir öncelikle. Tak tuk sesleri, matkap sesleri, her türlü ses gelebilir. Ee, bilmiyorum nedenini. Ee, binada, binada yani şu or-, bizim her neyse binanın en üst katında, yani benim, benim bulunduğum katta bir çalışma var. Ne bok yaptıklarını bilmiyorum. Ee, bir haftadır yapıyorlar ama. Neyse. Şimdi Athletic Club'la maçımız var. Ee, biz yedinci sıradayız. Athletic Club üçüncü sırada ve deplasman oynayacağız. Genel ayarlar Süperstar on beş dakikadayız. Zamanı ileriye alıp maça gideceğiz. Ee, onun haricinde gerçekten önemli bir karşılaşma bu bizim için ve Fernando Torres gene düşük. Evet. Bakalım arkadaşlar bugün nasıl bir karşılaşma yapacağız? Nasıl bir şey yaşayacağız? Yaşayacağız. Ee, ne gibi aksaklıklar yaşayacağız ya da ne bileyim gene facecam olsun, o olsun, bu olsun.
Then Athletic Club against Atletico Madrid.
Şu oyunun sesini azıcık kısmam lazım.
Champion here, and this, the
Ya kulaklığımın arkasından kıstım. Belki de sistemde kısılmamıştır da. Her neyse. Allah yardımcımız olsun. Bakalım bugün nasıl bir maç yaşayacağız. Ee, Analig'de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
away from immediate.
Şu maçı kazanırsak var ya çok efsane olur. Çünkü Avrupa kupaları şu anda çok tehlikede. Ver şu yukarı. Çok güzel. Hadi Ricardo Quaresma. Quaresma. Bomboş lan şurası. Hadi çok güzel. Çok güzel. İşte bu. Huu! Çok güzel be. Bir. Gene Thomas Müller ama Quaresma'nın da, e, Correa'nın da, Müller'in de güzel. E, hepsi güzel oynadı. Helal olsun, aferin. Maxim. Oha, o adam nasıl bomboş kaldı? Bu adam nasıl bomboş kaldı? Yo yo.
Tremendous amount of
Bu adam nasıl bomboş ya?
in a straight duel like that.
Lan ben çok da pres yapmamıştım ki orada.
I just thought he was alert and quick.
Galiba.
There was no
Of. Oo. Oo, çalım attım yanlışlıkla. Dur geç onu. Ah be Müller, onu da geçmen lazımdı. Sakin, güzel. Çok güzel bir top. Hadi Kore'ye. Hadi. Hadi be.
That's
Çok zor pozisyondu Korea için ama az kalmıştı ya. Çok güzel pasta, helal olsun. Griezmann attı zannedersem. Oha oha, hayır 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 hayır. Hayır. Lan hayır. Of. Oğlum ben o adamı tuttum lan. Abi yedik ya. Atamadı. Atamadı. Of.
picks out the danger.
Hayır. Ya Allah aşkına çok güzel verkaç yapıyorlar ya. No no no. Oh shit, pas verdi. Oh shit.
The
Oba, Oblak, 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 aferin. Çekti Griezmann. Griezmann gidiyor, bakıyor, vuruyor. Abi olmadı.
Müthiş bir paslaşma be. Harika bir paslaşma. Ama devamı yine gelmedi ya. Lan şu dev... Abi Arda. Arda çok noobsun. Hayır, baskılı oynayan taraf biziz. Müthiş bir top bu arada. Harika bir top. Hadi çok kötü bir top.
Here's Aduriz.
Aldım onu. Sakın ha, sakın hata yapma. Abi bitti. Tamam. Bakın baskılı, baya baya baskı oynadık biz. Hatta bir dakika şu maç detaylarını geçmeseydim iyiydi.
Teams, it stands at one apiece.
Ya tamam, top çevirmede klasik olarak onlar daha yüksek. Hatta şut çekmede de onlar daha yüksekmiş ama olsun. Çoğunlukla biz daha öndeydik yani. Allah Allah, neden böyle bir istatistik yazmışlar ki? Biz öndeydik halbuki. Neyse. Şu an troll, troll oldum ya. Tamam hadi Müller. Abi sen hareket yapana kadar Müller.
Atletico Madrid this second. Griezmann.
Hadi Griezmann be. Çok güzelsin be. Yap ortanı. Güzel top. Çok güzel bir pas. Olmadı. Bilerek pas verdim arkaya ama olmadı. Güzeldi güzeldi. Allah'ım iki saattir top, top çeviriyorlar. Sonunda kaybettiler orada. Tamam şuradan bir tane vuracağım şöyle. Oh! Oh, çok yakındı. Çok güzelsin Griezmann. Çekil önümden lan. Atamadım. Üzgünüm. Ama gol yememem lazım. Sizden gol yemeyeceğim. Diyecekken gol yemek bambaşka bir şey. Az daha yiyordum. Allah'ım yarabbim. Verdim pasımı. Kore'ye. Kore'ye. Hayır ya. Kore'ye ya.
Possibility here for a cross.
Yok artık ya. Abi yok artık. Hayır.
Mikel Rico.
Hayır, gol yemeyeceğim. Abi bilgisayar resmen bana oyun oynuyor. What the fuck ya. Ya abi yok böyle bir dünya. Hayır ya.
He gets his shot away.
Abi hayatımda ben böyle bir şey görmedim. O adamlar yirmi dakika boyunca orada top çevirdi ya. Ya pres yapmadım bile. Sırf gelsinler diye geri çekiliyorum. Kolu bırakıyorum. Adamlar yine top çeviriyor. Çat diye şimdi önüme geliyorlar. Gol atmaya çalışıyorlar. Yok böyle bir şey abi. Yok ya. Abi çok baskılı bir şey bu şu anda. Hadi be Griezmann be. Hadi be abi be. Griezmann be. Ya. Hadi. Hadi be Müller. Hadi be Müller. Müller. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık ya. Abi geçmedi. Hayır. Hayır, sakın top çevirmeyin. Sakın top çevirmeyin, o topu bana verin. Lütfen lütfen lütfen. doksan artı bir bitti. doksan artı bir bitti. Al onu. Arda gerizekalısın sen. Arda gerizekalısın. Adam bütün zamanımı yedi şu anda ya. Adam bütün zamanımı yedi. Maçı bitirdiler şu anda. Hatta gol bile yer, yedirtirler şu anda bana ya. Oha döndü ya. Abi bitti. Bitti ya. Abi bir git işine gerizekalı. Abi bu ne ya? What the fuck? Şimdi de gol yiyeceğim.
Well struck.
Ya bir git abi ya.
There it is.
Abi çok gerizekalı ama ya. Abi bütün oyun boyunca top çeviriyorlar. Bu ne ya?
Football for the supporters.
Abi neden top çeviriyorsunuz ya? Yok arkadaşlar. Halen daha yedinciyiz ama yani o da şansımıza ya. Vallahi şansımıza ya. Abi Sevilla Mevilla sürekli berabere kalıyor. Nasıl geçemeyiz ya? Tamam. İsmini sevmediğim adamı orada bırakacağım. Ee, Thiago'yu belki ikinci yarı oyuna alırım. Şuradan yedeklere bir bakıyorum. Tamam. Ee, Quaresma yedeklerde misin? Yedeklerdesin çünkü seni alma ihtimalim var. Juan Far'ını almayacağım. Tamam. Bu şekilde çıkacağım. Ee, Kore'nin her şeyi güzel. Tamam. Beyler size güvenmek, güvenmek zorundayım ama formalar benziyor. Şu formayı değiştir karşı takımın. Bu daha iyi. Evet. Beyler size güvenmek zorundayım. Çünkü tek şansımız şu anda Şampiyonlar Ligi. Başka hiçbir şeyimiz kalmadı ya. Başka hiçbir şeyimiz yok. Yani lig şampiyonluğu bitti, bırak Avrupa'ya tutunmaya çalışıyoruz.
We see it against Ajax. I'm Ken Temkin, and today's co-commentator is Jim Beglin.
Kim umurumda değil Avrupa. Tamam. Evet, gene iki kez yapıyorsun. Gene iki kez yapıyorsun. Ben seni anlamıyorum. Neden iki kez yapıyorsunuz? Hadi Arda. Arda gördüm ama evet gene geçmedi. Keşke. Oh, çok güzel. Çok güzel.
Off he goes.
Arda ay ne? Oh, gol! Gol! Gene Müller attı. Vurdum, son anda plaseye vurdum. Gene Müller attı be. Of. Aa, bu çok tehlikeliydi.
The space he
Hayır sakın. Sakın ama sakın gol yememiz lazım. Çok güzel be. Harika. Müthiş müdahale. Bravo.
skills.
Güzel. Hadi Griezmann. Tamam tekrar şuraya ver. Güzel. Aslında koşunun ataydı daha iyiydi de. Tamam ver şimdi şuraya. Hayır. Ta Geç onu. İşte bu. İşte bu. İki be. İki be. Oh be. Abi çok zordu. Orada fark ettiniz mi bilmiyorum ama yanlışlıkla pasa bastım, son anda iptal et. Geçmesin. Oh. Oblak. Oblak aferin lan. Aferin benim oğluma be. Sektirmedi. Ah abi yemedi ya. Üf ya, yer dedim. Yemedi. Sakın. Sakın. Tamam aldım onu. Oh. Oh. Hadi yapmayın lütfen. Hadi. Hayır. Hayır vurduracak. Oh! Müthişsin lan. Harikasın. Oblak adamsın. Hayır o. Ya. Hayır. Hayır. Adamsın lan. Adamsın oğlum sen. Koş lan koş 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 koş. Hadi be Müller. To- Torres. Torres gidiyor. Torres eliyle bomboş. Hayır hayır. Abi abi. İki saattir yön tuşuna basıyorum. İki saat geçti ben yön tuşuna basalı. Ver yukarı. Tamam o kadar yukarı dememiştim ama olsun, sen de buraya vereceksin şimdi. Torres şakasın ya. Tamam abi faul yok mu? Aa alamadım. Torres'e doğru bir top. İndirdim Coutinho. Güzel Korea.
Bomboş bir alan. James gidiyor. Ortasını yapıyor. İndiremiyorum. Arda gidiyor. Arda bir şut denemesi olmadı. kırk beş artı bir verildi. Evet, bir çalım. Ve Coutinho çok ağır kaldı. Evet, golü yiyeceğim anlaşılan. Ha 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 hayır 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 hayır. Ya neden ya? Golü atamamış olması ayrı bir şans. Abi şaka ya. Ya şaka yapıyorsunuz ya. Ya şaka ya. Ya şaka mı ya? kırk beş artı birde böyle bir gol yenmez ya. Ah. Yok abi yok. iki bir çok tehlikeli. iki bir çok tehlikeli. Ya abi çok saçmaydı ya. Vallahi çok saçmaydı ya. Of. Çok güzel. Müller, Müller devam et. Müller niye duruyorsun ya? Niye ya? Ya bu adam nasıl bomboş ya? Abi hayır ya. Hayır lütfen atma. Hayır. Direğe attı. Direğe attı. Müller gidiyor. Müller gidiyor. Tuttu ya. Plaseyi tuttu ya. Vur şuradan bir plaseyi. Oh. Verdim. Torres. Arda. Müller. Müller gidiyor. Pası çok güzel. Hadi Torres. Torres be. Torres be. İşte bu be. Fernando Torres üç bir be. Lan sonunda bir işe yaradım lan. Geçti. Oh, oh, oh. Evet beyler ya. Bu değişikliklerle çıkacağım. İki değişiklik birden yapacağım. Quaresma'yla Thiago'yu alıyorum oyuna. Yü, abi yüz pas yaptılar orada. Bilmem kaç hayvan gibi pas yaptılar ya. Sakın geçirme. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Abi neden ya? Ya! <laughs> Abi, abi bu adamın üç oldu. Bu adamın üç oldu. Direğe vuruyor. Allah'ım direğe vuruyor. İnanmıyorum. İnanmıyorum, adam direğe vuruyor. Ya bunların Real Madrid'e beş attıklarını gördüm. Beni bir korku sardı. Sakın. Korneri attı ya. Korneri attı ya. Yemin ederim var, Oblak olmasa Oblak olmasa ne yapacağım bilmiyorum. Beyler lütfen, lütfen şu golü yemeyelim lütfen. Hadi. Uzaklaştırdınız mı? Bitti. Evet bitti. Bitti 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 bitti. Bitirir misin artık? Allah'ım bitirmiyor. doksan artı ikideyiz, bitirsene, top çeviriyor adamlar. Ah. Oh.
The game to a close.
Oh, çok zordu.
Madrid done what was required was the win.
Zor kazandık. Bayağı zor kazandık arkadaşlar.
Well, how enjoyable was that?
Uh.
Love it when you get two teams giving it everything they've got.
Güzeldi.
They held nothing back. Terrific stuff.
Ya abi ben anlamıyorum bunlar neden böyle top çeviriyor ama bu sefer işe yaramadı. Ya aslında arkadaşlar çok şanslıydık. İnanılmaz derecede şanslıydık çünkü adam üç kez direğe vurdu. Aslında o bir golü de atamayacaklardı. Orada şansı attı adam ama üf, neyse. Tamam, güzel, avantajlı gidiyoruz deplasmana. Deplasmana güzel gidiyoruz. Barcelona dört atmış. Paris Saint-Germain'de Bayern Münih üç üç kalmış. Abi iki devin kapışması ya. Barcelona çok rahat geçer bu turu. London F C şey değil mi? Arsenal mıydı, Chelsea miydi? İkisinden bir tanesi. Berabere kalmış Manchester City ile. İngiltere derbisi yapıyorlar orada. Neyse arkadaşlar, güzel bir karşılaşma kazandık. İyiydi bu. Ee, önümüzdeki wow. Evet. İkinci Ajax maçına bayağı bir moralsiz çıkacağız. Bayağı bayağı bir moralsiz çıkacağız hatta. Evet, yandık. Yani şuradan genel ayarlar Superstar on beş dakika artık şunu göstermekten ben bile sıkıldım. Evet, Barcelona bize tecavüz eder ya. Abi Barcelona of ya. Of Barcelona ya. Neyse. Ee, başka bir şey demeyeceğim galiba. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, şöyle bir kendimi toparlayayım ben. Ee, beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın serinin devamı için. Like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı da ve abone olmayı da unutmayınız. Ee, kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi be Müller. Hadi be Müller. Hadi be Müller. Müller be. İşte bu be. Tek başına yine harikalar yaratıyorsun be. Oh be Thomas Müller be. Böyle ceza sahasında yukarıdan aşağı doğru inerken arkadaşlar bilgisayar nedense tam anlamıyla pres yapmıyor. Bu ay oyunun bir açığı benim düşüncelerime göre. Gerçekten doğamıyorlar çünkü. Ee, bu birazcık sıkıntı ama olsun. Bu arada gol yiyorum.